Başlayalım.
Ne dersin?
Ne diyeyim abi Galatasaray'a, ne diyeyim abi? Yani Galatasaray, Fatih Terim'e söylüyorum, anlatıyorum, buradan söylüyorum. Ya Fatih Hocam, yani ceza neden alırsın, neden bu işlere girersin? Artık biraz vallahi nadasa geç. Hocam nadasa geç. Vallahi nadasa geç. Çünkü senin paraya ihtiyacın yok. Mutlusun, sağlığın yerinde, çoluk çocuğun iyi, hanımefendi güzel, aile sevdan var. Ya nadas yap hocam biraz. Vallahi nadas yap ya. Ama şimdi bazı arkadaşlar diyor ki nadas yapacağız ama diyor, on yıl Galatasaray sıkıntı çeker diyor. Ben buna kabul, kabul etmiyorum. Sevgili Mehmet Ayan, bir de bana yazmışsın.
<laughs>
Bakalım bugün ne diyeceksin? Gol attın mı sana?
Şimdi madem ki başladın salvoya, şunu söyleyeyim.
Başlarız. Evet. Güzel dans ederiz.
Ee, iki hafta evvelki programımızda senin Samsunspor'la ilgili bana göre rahatsız edici hiçbir şey olmayan eleştirilerinden alınmış Samsunspor.
Evet. Ey canını yiyeyim. Evet.
Şimdi Samsunspor başkanı alındıysa bizim için görevdir diyorum.
Samsun'un başkanı alınmış. Evet. Evet.
Ben e, orada ya yok, dinleyeceğiz.
Bir dinleyelim mi onu?
Kırıcı bir şey yok.
Vallahi yok.
Eleştiri var. Bir de üstelik Samsun'un senin eleştirmenden daha doğal bir şey olamaz. Samsun'un bir değerisin.
Çok önemli bir değeriyim.
Evet. Başarılı olmasını istiyorsun.
Ve o Samsunspor benim sevdam.
Evet.
Samsunspor benim aşkım.
Evet.
Bunu kimse inkar edemez. Ve benimle ilgili de kimse konuşamaz bu konuda. Ben çünkü orada altı sene kaptanlık yaptım.
Doğru.
Türkiye Ligi'nde üçüncü, ikinci olduk, birinci olmaya mücadele ettik.
Tabii.
Yani birçok şey yaptık. Ya ben buradan başkanıma geçmiş olsun dedim. Dedim mi?
Dedin.
Ben buradan dedim ki başkanım her şeyi Ertuğrul'un üzerine yükleme.
Evet.
Yani olmayan bir şey.
Görev paylaşımı yapmasını söyledin tabii.
Ya olmayan, olmayan bir şey. Örneği var mı sevgili Ümit Aktan?
Yok. Verelim mi o konuşmayı?
Lütfen verelim. Lütfen.
Verelim, bir görelim. Samsunlular da, Sayın Başkan da seyretsin. Ee, çok fazla alınacak bir şey yoktu onun içerisinde. Bir eleştiriydi. O eleştiriyi de Samsun'un hakkında hepimizin yapma hakkı var ama öz evlat olunca seninki daha çok dokunuyor demek ki. Yani sen bizdensin, sen söyleme diyorlar.
Yok, bir bakalım. Bir bakalım. Bir bakalım o zaman.
Bir bakalım, seyredelim.
Lütfen. Türkiye'de Fenerbahçe'de de var. E, buradaki Yalova Spor'unda, Çarşamba Spor'unda, Çengelköy'ünde futbol şube sorumlusu var, yöneticisi var.
Var var.
Maça gidiyor, o gidiyor. Ne maça giden var üstad, ne e, futbol sorumlusu var. Hiçbir şey yok. E bu kadar yükü Ertuğrul Sağlam çekemez, sağlayamaz. Arkadaşlar, sevgili Yüksel Başkanım, hangi Türkiye'de böyle bir takım var? E, yöneticisi eksik, futbol şubesi eksik, her şeyi eksik. E şimdi her şeyi sen Ertuğrul Sağlam'a bıraktığın zaman ülkede var mı? Bu kadar takımımız var.
Yok yok. Yük ağır geliyor demek ki.
Örneği var mı?
Yani yok.
Örneği var mı? Ne, niye böyle yapıyor Samsunspor?
Bu kadar olmaz.
Niye böyle yapıyorsunuz sevgili Yüksel Başkanım?
Paylaşıldıkça azalır bu tür yükler.
Tabii ya. Ya adamı sen niye dışarıya bırakıyorsun? Basın sözcümüz yok. Hep yerel basında varız, ulusal basında yokuz. E Ertuğrul Hocam her dakika konuşamaz ki. Takıma mı bakacak, yönetime mi bakacak, rakibe mi bakacak, oteli mi ayarlayacak, onu mu yapacak? Yani bunlar önemli şeyler. E şimdi ben Samsunspor'u bu kadar konuşuyorum. Niye? Samsun olduğum için çok üzülüyorum, yadırgıyorum.
Şimdi e, açık söyleyeyim, onu tekrar verdik. Bir kere daha gördük ki Sayın Başkan da herhalde görmüştür ki yok, bu yapıcı eleştiri. Bunda yıkıcı bir şey yok.
Vallahi ben hata yapmamak için, Samsun olduğu için okumak istiyorum yazdıklarımı.
Evet.
Ne olur yanlış anlamayın.
Oku bakalım.
Kimler geldi, kimler geçti. Hiçbirisi senin gibi sevilmedi. Bu bir Ajda Pekkan şarkısıdır ve bunu hepimiz biliyoruz.
<laughs> Evet.
Öyle mi Üstad? Şimdi aynı şekilde Samsunspor'umuzda kimler geldi, kimler geçti.
Şimdi ister misin sana kapı açık arkanı dön ve çık diye yazsınlar.
Kişi <laughs> yani öyle diyorlar şu anda. Ama kişiler geçicidir. Kalıcı olan kulüplerdir. Samsunspor sevdamı kimse sorgulayamaz benim. Samsunspor adına yaptıklarım da ortadadır. Kimseden bir iş beklen iş beklentim olmadığı da açık ve nettir. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani benim söylemlerimden lütfen yanlış anlamayın. Tek bir gerçek var. O da Samsunspor'un başarısı ve Süper Lig'e çıkmasıdır.
Evet.
Gerisi benim için teferruattır.
<laughs> Gayet güzel.
Sevgili Ümit Aktan ya.
Doğru.
Teferruattır. Hele dünkü maçtan sonra çok güzel oldu.
Şimdi
iki sıfır güzel net bir galibiyet aldık. Kutluyorum. Başkanı da kutluyorum. Samsunspor hocası Ertuğrul Sağlam'ı da, futbolcuları da. Ben Samsunluyum. Samsun sevdam hiçbir zaman bitmeyecek. Teşekkür ediyorum.
peki e, böylece en güzel açıklamayı yaptık. E, İnsan önce öz evladına kızar.
Kamuoyuna bırakalım.
Komşu çocuğuna değil.
Çok normal. Ben saygı duyuyorum.
Öyle düşünelim.
Bugün o gün değil.
Tabii.
Bugün tartışılacak bir gün değil.
Evet.
Bir şampiyon olsunlar, lige çıksınlar, oturalım konuşalım, dertleşelim.
Ondan sonra bakarız.
Fikir ayrılığı olacaktır tabii. Herkes bizi baktığımız gibi bakmıyor ki.
Tabii. Doğru.
Farklı bakıyor. Saygı duyalım.
Feyenoord Fortuna Sittard'ı iki sıfır yendi. Boluspor bir, Adanaspor iki. Çok kritik bir maç. Altınordu beş, Eskişehirspor bir oldu.
Bitti mi bu Boluspor Adana Spor maçı?
Ya bitmedi daha.
Oo.
Bitmedi. Bittiği anda yazacaklar M S'yi yanına.
Çok çok önemli bir maç ama bu.
Erzurumspor bir, Konya iki.
Bu çok normal bir maç sevgili Ümit Aktan. Ee, beş bir Altınordu.
Altınordu. Yani çoluk çocukla oynuyorlar zaten Eskişehirspor.
Evet, Eskişehir zor günler geçiriyor.
Ural bir, Arsenal Tula sıfır, Southampton iki, Burnley iki, Angers sıfır, Montpellier bir, Cercle Brugge iki, Beerschot sıfır, Nürnberg sıfır, Paderborn sıfır, Regensburg bir, Erzgebirge A U E bir. Diğer sayfada daha devam eden maçlar var galiba. Ee, bakabilirsek evet, Sandhausen, Würzburger Kicker sıfır sıfır, Hannover doksan altı sıfır, Hamburg iki, Darmstadt sıfır, Fortuna Düsseldorf bir, Deportivo Alaves sıfır, Celta Vigo sıfır, Panathinaikos sıfır, P A O K sıfır.
Olay olabilir o maçta. Biliyorsun.
Yani bence de
Bu yani burası bir derbi şu anda.
evet, karakolda biter.
<laughs> Ya mutlaka biter. Yani taraftarsız oynamış olmalarına rağmen sahada mutlaka bir mücadele vardır, bir kavga vardır.
Vardır.
İki takım da çok <laughs> özellikli Yunan takımıdır. Yunanistan takımıdır ve birbirlerini sevmezler.
Çok haşin taraftar olsa zaten kesin karakolda biter de. Taraftar olmadığı için belki duruma hakim olabilirler.
Yine bir kırmızı kart olayı olabilir.
O mutlaka olur.
Olmazsa olmaz. Nazar de.
Sahanın içinde itiş kakış başlar.
Nazar der ve gol.
Bir gol bulduk.
Altınordu beş iki oldu. Eskişehirspor geri dönmeye çalışıyor.
Ne kadar çalışacak onu göreceğiz.
<laughs> Evet. <laughs> Doğru. Peki e, şimdi Tanju'yu yakalamışken e, birinci ligin puan cetveline bir bakalım zirveye.
Lütfen. Lütfen.
Giresunspor ve Samsunspor e, böyle tekliye tekliye Giresunspor Samsun'u yeniyor, içeride berabere kalıyor. Yani takımlar alttan gelenlerin yakalama limitleri içerisinde. Yani elli yedi, elli dört, elli iki Adana Demirspor geçen hafta Eskişehir'de berabere kalmasa elli dört yapıyor.
E, kalmasaydı. Tabii.
Ve averajı daha iyi.
Samsunspor'la beraberdiler. Evet.
Samsun aşağıda kalıyor.
Kesinlikle. Şimdi İstanbulspor bu hafta Giresunspor'la oynadı. Nerede? Giresun'da.
Evet.
Geçen sene, geçen hafta Samsunspor'u yenen kimdi?
Giresun.
Giresunspor'du. E yani ya niye olmuyor?
Niye içeride olmuyor dışarı?
Aslında Samsun'da da olmazdı. Niye? Samsun'da e, bizim futbolcu arkadaşların iki tane kırmızı kart görmesi, e, hocanın kırmızı kart görmesi, e, bir takımın oyundan düşürür ister istemez. Yani şöyle düşüncesel, düşünseler sevgili Ümit Aktan. Samsunspor Giresunspor maç yetmiş beşinci dakika. Ya beraberlik bile çok önemli sevgili Ümit Aktan.
Evet, evet. Tabii.
İşte burada bir acemilik var. Burada bir profesyonellik eksik. Burada bir şey eksik. Niye? Ben olsam yenemiyorsam yenilme. Şimdi özür diliyorum. Bu elli yedi puan değil mi?
Evet.
Bizim iki puanımızı aldı.
Evet.
üç puan aldı. Şimdi birer puan alsak yani ne oluyordu?
El, sen elli yedi yapacaksın. E, o aşağı inecek.
Evet. İşte planlamada bir eksik var. Ben bunu anlatmak istiyorum.
Evet. Doğru.
Sen şampiyonluğu oynayan önündeki takımı kendi sahanda mağlup oluyorsun.
Evet.
Kaçıncı dakikadan sonra? yetmiş beşten sonra. İşte bu yanlış.
Doğru.
Ben bunu kabul etmiyorum. Ne yapacaksın? Hurra gidiyor. Gol atmaya gidiyor bizim Samsunlar.
Doğru.
Kaç kişiler? dokuz kişiler. Ya niye gidiyorsun kardeşim? Sana beraberlik bile güzel.
Tutamıyorsun herhalde. İç, içgüdüleriyle mi oynuyorlar ya?
İşte orada kim müdahalesi lazım? Hocanın.
Kenarda.
Ama hoca nerede? Türbünde. Ben bunları kabul edemiyorum sevgili Ümit Aktan. <laughs> Yanlışlar burada. Şimdi şöyle bir düşün.
Doğru.
Samsunspor o gün mağlup olmasa puanlar aynı.
Bambaşka bir yerde. Tabii.
Bambaşka bir durum olacak, ortaya çıkacak. E ben şimdi bunları söylerken kötü amaçla söylemiyorum ki. Burada planlama yapılması lazım.
Haklısın. Doğru.
Yani yirmi sekiz otuz dört haftalık bir burada bir maç güzergahı var.
Evet.
Ona göre kendine hedef seç, maçını seç. Yani şimdi yetmiş beşten sonra iki kırmızı kart. E ben soruyorum niye? Bir, iki, bir hafta evvel Altınordu'da yine yirmi kırmızı kart.
Evet.
Neden? Ne oluyor? Futbolcu arkadaşlar, amacınız ne?
Bu gerginlik niye değil mi?
Ama
İlk ikidesin, çıkıyorsun.
yani bundan ya bizim takımlar şimdi nerede?
Koru kendini, yerini koru yeter.
Bak.